Google Earth'ümüzü açalım bakalım. Adriyatik Denizi diye yazıyoruz ki burası Karst topografyasının başladığı yerdir. Adriyatik Denizi kıyılarında karstik araziler yaygın görülmektedir. Özellikle Hırvatistan kıyıları burada çok dikkat çekicidir. Görüyorsunuz. Adriyatik Denizi kıyılarında karstik araziler çok yaygın. Hırvatistan'da karst topografyası Karst platosundan başlıyor. Görüyorsunuz. Turistik açıdan buralar harika yerler. Özellikle tavsiye ediyoruz. Hırvatistan kıyılarında Dalmaçya kıyı tipi muhteşem görünüyor. yüz bir Dalmaçyalı filmindeki köpekler gibi e, benek benek bir kıyı tipi. Buna Dalmaçya kıyı tipi ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz arkadaşlar. Şöyle yakından bazı fotoğrafları inceleyelim. Karstik şekiller. Evet, tabi Hristiyanlığın doneleri de var. Bakınız bir karst topografyası. Kanyon vadiler gözüküyor içeride. Adriyatik Denizi kıyılarına bir bakalım. Karstik topografyanın en yaygın görüldüğü yerler Adriyatik Denizi kıyılarında. Adriyatik Denizi tabii ki Ege Denizi, yani Akdeniz. Akdeniz'in bir parçası. Sol taraf İtalya, sağ taraf Hırvatistan. Az bir Bosna Hersek kıyısı var. Balkan coğrafyası karstik arazinin yaygın olduğu yerlerden biridir. Karstik topografyanın görüldüğü kıyılara şöyle bir göz atalım. Akdeniz, Ege, Karadeniz, Yunanistan kıyıları, Ege Denizi kıyıları, İtalya, Adriyatik Denizi ve Balkanlar. Akdeniz ikliminin yaygın görüldüğü Akdeniz ülkelerinde de karstik topografya çok fazla görülüyor.